Merhaba arkadaşlar. Bu oyunu oynayacağız şimdi. Şifre 563.
İçmek ister misin? Saçmalama.
Enter. Tamam, burayı ben kazandık.
Çünkü mutfağa geçelim temel.
Aşama. Bir dakika, ben video çekiyorum. Anneme de ki video çekiyormuş Bulut.
Ben ölümü böyle gördüm zaten. Seni bulduğumda ben ölümü görüyorum kardeşim. Şimdi senin naneyi yemedim.
380. 380. Aşama 3 arkadaşlar kesinlikle evin içindedir. 308.
Ankara'nın en iyi çiğ köftesini burada yedik.
308.
Eşimle
Enter. Tamam, buraya da geçtik. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Gidiyoruz, arıyoruz. Nerede arkadaşlar, siz gördüyseniz deyin bana.
Aldatmam. Çünkü aldatırsan aldatılırsın.
İşte gidiyorum.
Kime ne yaşattıysan aynısını yaşamadan yaşattığını yaşarsın.
Bakıyorum, yok. Gördünüz mü siz?
Her şeyi hak ettiğimiz için oluyor çünkü.
Bak. Ben göremedim.
O yüzden ben sevgilimi aldatmam. Benim videolarda göstermeye çalıştığım şey, bu kadar imkanım var. Etrafımda bu kadar kız var.
Ya.
Ama ben hala bir tanesine sadığım. Aldatmam çünkü.
Peki aldan mısın?
Asla.
İşte ben bulamıyorum. Siz buldunuz mu? Gördünüz mü? Yani yorumlara yazın.
Peki sence 5 vakit namaz kılmalı mıyız?
Hayır.
Sen köşkündeki kardeşlerini seviyor musun?
Bulamıyorum.
Hayır.
Bugün sabah namazını kıldın mı?
Evet.
Anneni seviyor musun? Evet.
Bulamıyorum arkadaşlar.
Gizli sekme aslında sandığın kadar gizli değil. Gizli sekmede yaptığım bütün aramalar geçmişte gözükmese de bu aramalar aslında veri olarak depolanıyor.
Boş verin
Yani bu aramalar internet servis sağlayıcılarımız tarafından basitçe görülebilecek görmesini istediğim bir arkadaş.
arkadaşlar bulamadım. Acaba dışarıda mı?
Takipçime 1000 lira atıyorum.
Bununkiyle aynı mı? Son bir.
Mi?
Açılmadı. İşte ben bulamadım ya. Ben bulamadım arkadaşlar. Siz bulduysanız söyleyin bana. Heh. Buldum. 689. Tam buldum. 689. Oraya bir kere baktım.
Onda çok zorlandım. O zaman bunda da çok zorlanırım. Ha, bunda çok zorlanmadım. 15, 415, 315 enter. Ve de geçtik. Burası gerçekten zor gibi gözüküyor.
Görüşürüz.
Zor.
Fransa'dan bir şey isteyen var mı?
Arkadaşlar ben bulamadım.
Sen çok geliştirildi.
Otizm testi, eğer dörtten fazla parmak indirirsen otizmli olabilirsin. Hadi başlayalım. Eğer odan hep dağınıksa bir parmağını indir. Eğer sınıfta dersleri dinleyemiyorsan
Evet, isim nedir? Emirhan. Emirhan, çay ne kadar? 7,5. 7,5. Bugün ödüllü soru yarışmamız var. Hazırsan soruyorum. Kayısısıyla ünlü olan ilçemiz hangisi? Bizden 200 TL kazandın. Doğru.
Arkadaşlar buldum. Oo, güzelmiş bu.
Bulut banyoya giriyorsun.
Anne bir dakika.
Anne, ben de banyoya gidiyorum.
Video çekiyoruz şurada.
Ha, ben de mi banyoya gidiyorum?
Arkadaşlar nerede gördünüz? Buralarda bir yerde galiba.
Anne, ben de mi banyoya gidiyorum?
Arkadaşlar cidden cidden ne? İşte bulamadım. Tamam arkadaşlar buldum. 76 22 76 22 Enter. Tamam. Sonra 64 57. Arkadaşlar burayı da buldum. 64 57. İşte kolaydı. 72 38
Geçen sene bu zamanlar cuma günüydü finalden çıkıp soruları kontrol ediyorum.
72 2
Büte kalmışım, moralim acayip bozuk.
Hayır.
Annem banyo yapacağım.
Hoca hutbeyi okurken benim gözümden yaşlar geliyor.
39,
Yanımdaki amca diyor ki Allah herkese bu gencin imanından nasip etsin.
Anne bu dinozor değil mi?
Geçen sene bu
30,
Ben dinozoru mu diyeceğim?
9,
Arkadaşlar hangi araç ilkinin aynısından anlayabilir
Gel Deniz şundan oynayalım birazcık.
Bizim gel oğlum bir sivri bir öğrenci ne ver? Bir sivri bir öğrenci. Öğrenci kimliğin var mı? Var kimlikse o. Kimliği ne yapacağım? Geveze
39, 50, 54.
Burada var. O tarafa ben koyacağım.
Teşekkürler. Burayı da yaptık.
O bu tarafa koyacak. Ben de bu tarafa. Ana oynamıyoruz
Arkadaşlar kolaydı bu.
Hani bir tane eksik.
Nasıl?
Arkadaşlar bu oyun çok kolaydı. Ve 7.
Hadi oyuncuları çekiyorum.
dakikadayız.
Mert oynuyor mu?
Anne dur. Anne dur. Çekme. Anne çekme, çekme, çekme. Çekme.
Arkadaşlar.
Ve gel bir el atalım. Bulut gel.
Anne video çekiyorum. Bak seni, anne bak seni
Turuncu.
Turuncu. Ben yapıyorum.
gösteririm videoda. Anne sözünü anne sözünü vermiştin sen bana.
Al sen de.
Yeşil.
Anne sözünü vermiştin sen bana.
Hayır.
Sonra. Bende sıra.
Anne 25 aboneye geçtik de.
Abi o havluyu Mete'nin de şeye koydum da şunu al, tamam mı sen?
Tamam rengi. Yeşil çıktı değil mi?
Bugün Mete'nin vardı.
Yok sarı.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Al.
Otomatiklendir. Niye olmuyor?
Allah. Siyah gelsin. Turuncu.
Sarı.
Ya hadi.
Yeşil çıktı. Turuncu buydu.
Nasıl bir şey bu?
Yok değilmiş.
Bakayım. İnşallah siyah.
Turuncu çıktı. Kırmızı. Kay.
Kırmızı.
Mavi. Turuncu çıktı.
<laughs>
Kolay mod istiyorum.
Turuncu.
Turuncu. Turuncu.
Aç. Mavi. Siyah. Ya sarı çıktı.
Allah.
Arkadaşlar ben bu oyunu sevmedim.
Ya.
Ne diyorsun?
Oyundan çıkıyorum.
Yine buydu.
Bu kötü.
Ya bakıyorsun. Çıkartın. Çektin onu sarı.
İşte
Gözüm
Siyah.
buluyorum.
Mavi.
mavi. Ha bakıyorsun değil mi?
Bakmıyorum ya.
Açıyor mu?
Tamam.
Yeşil.
Yeşil.
Arkadaşlar bakıyoruz. Oyunlara bakıyoruz.
Turuncu.
Birinci oluyoruz.
Turuncu.
Biz oyunların kralı.
Kırmızı.
Ne geldi geldi.
Aa, tuttum. Bir tane daha atıyorum.
Geldi geldi.
Yeşil. Ay yeşil neredeydi benim?
Şurada şurada şurada.
Sarıymış ya. Al. Bir tane buldum demin.
Siyah nerede?
Arkadaşlar birinci olmaya gidiyoruz. Birinci, birinci, birinci. Ve Bulut.
Mavi çıktı.
Her bir tane araba yıkadığımda bir tane soru soracağım.
Kırmızı. Turuncuymuş. Al at.
Tamam mı?
Mavi.
Yine açıyor mu?
Orada bir yerdeydi mavi. Aha mavi buldum. Al bir daha at.
Kaç yaşındasınız arkadaşlar? 12 yaşında olanlar abone olsun.
At bir daha.
Dede beni 12 yaşında olmazlar. 10 10
Siyah.
Bul siyahı.
8 9 yaşındakiler beni belki
Hadi bul.
Siyah mı tuttun?
hayatında görmüşler.
Siyah çıktı sana.
Kırmızı.
Siyah çıktı bana.
Bunu
Mavi.
Mavi.
Siyah nerede?
bu nasıl ya?
Ay siyah yok.
Şu mu? Şu mu? Anne şu şu. Anne bak şu şu.
Evet koy. Al at. Yeşil.
Yeşil. Yeşil yok mu ya bu anda? Mavi.
Kırmızı.
Ah.
Kırmızı.
Turuncu mu bu?
Kırmızı sanırım.
Turuncu ya. Kırmızı bak bu. Bu da turuncu. Kırmızı buradaymış. Al at.
Siyah nerede?
Bul hadi banyoya gir.
Anne video çekiyorum.
Mavi. Mavi burada.
Bir daha bulabilirsin belki.
Hadi hadi para gelsin.
Mavi nerede?
Para bulalım, para para para.
Bana da mavi çıktı. Dur maviyi bulma. Bana da mavi çıktı. Aa bu maviymiş. Al at. Sarı.
Bunu açayım mı?
Aç.
Sen sayı mı ait?
Sarıyı çıktı sana.
Neymiş bu?
Hadi sarıyı bul.
Sayı mı ait sana?
Sana sarı çıktı. Bana değil, sarıyı bul.
Böyle.
Bu mu?
Bilmiyorum.
Biraz
Sayı nerede?
temizleyin.
Sayı yok mu ya?
Bebeğimizi aldık.
Şu var.
Ha, nerede
Nasıl?
Kırmızı.
Buraya yapacaktım ben, oraya yapacaktım.
Hayır, şunu şunu anne şunu.
O turuncuydu Deniz. Şurada bir yerde kırmızı vardı.
Ana şu.
Vaa, buldum. Bir daha atıyorum. Yeşil. <gasps> Yeşil nerede?
Şu.
Dur şunu yanlışlıkla çektim. Sarı. Yeşil buradaymış bak.
Alalım bunu.
Al at.
Ben şuraya koyayım.
Sarı. Sarıyı bulman lazım Deniz.
Banlıyor.
Sayı verdin sen. Sayı.
Sana sarı çıktı hadi.
Anne ana ayı.
Parla paramız.
Bu.
Hadi birisi gelsin.
Aha buldu. Bir daha at Deniz.
Yeni arabamız.
Ha ben böyleyim ha.
Onu da aldım.
Böyle yapıyorum.
Evet at.
Tarım boş. Açladık yine.
Ya.
Siyah.
Bir kutu açtık.
Siyah neredeydi ya?
Altı.
Bul hadi. Bence şu üçünden biri siyah.
Anne şunu ver. Siyah.
Aha buldu. Bir daha at Deniz.
İşte.
Sarı.
Sayı.
Ben bir tane sarı biliyorum nerede.
Sayı ver. Anne ver, ver, ver. Sayı bu tamam mı?
Hadi bir tane daha sarı.
Sayı bu.
Aha turuncu çıktı. Turuncu. Bu da turuncu. Evet harikayım.
Ne?
Siyah.
Hayır.
Bak. Turuncu.
Şunu.
Onu mu?
Evet.
Yeşil Deniz ya. Of al. Al.
<laughs>
Kırmızı çıktı sana Deniz. Kırmızıyı bul hadi.
Anne, onu yapamayız. Tekrardan atıyor.
At hadi.
Siyah.
Siyah.
Ver. Siyah neredeydi?
Neredeydi siyah?
Siyah bu. Şu mu?
Ya.
<laughs>
O neymiş? Turuncuymuş. Siyah bana da siyah. Onu mu diyorsun?
Arkadaşlar videoyu devam ettireceğim.
Yeşil Deniz. Al.
15 TL bu, 15 TL ver. 12.
At.
Hadi. Sen değilsin.
Atmayacağım.
Tamam sen de.
Nereden ya?
Hayır sen.
Kırmızı.
Kırmızı.
Arkadaşlar böyle. Hayır sen.
Kırmızı bu.
Hadi bul buradan.
Arkadaşlar yakın kaç liramız var?
Mavi. Koy. Sarı.
25
Buldum.
ve 500 TL.
Turuncu.
Benim alacağım şey.
Yok. Al at.
Uzun planı yok.
Mavi.
Başımıza
Neredeydi var mavi ya?
hocam ben
Mavi.
Mavi.
Turuncu.
Mavi nerede?
Hadi bir tane daha çek. Mavi. Yok Deniz koy.
Mavi bulmuş.
Yeşil çıktı bana. Aha buldum yeşili. Tekrar yeşil. Aha buldum yeşili Deniz. Sarı çıktı Deniz. Ha.
Şimdi.
Onu mu? Mavi bu.
Oo, hoş geldin.
Al. Bulamadım.
Hoş geldiniz.
Sen de al.
Mavi nerede?
Siyah. Bul siyahı. Ben yerini biliyorum siyahın.
Anne.
Şunu çek.
Hayır.
Onu çek. Aa buldun. Bir tane daha.
Deniz mi yeniyor? Ya.
Siyah. O değil.
Ha, siz birbirinize yardım ediyorsunuz.
Yok.
Evet.
Turuncu değil. Yeşil. Onu mu diyorsun?
Evet, evet, evet.
Mavi. Bir tane daha hakkım var. Olmadı. Hadi. Biz ikişer yapıyoruz.
Hadi mavi.
Hile yapıyorsunuz.
Aa o maviymiş. Evet. Turuncu.
Turuncu.
Hadi.
Turuncu, turuncu, turuncu.
Hadi turuncuyu bul. Aha buldu. Bir tane daha çekeceğim, atacağım. Turuncu tekrar. Yeşil. Bir tane daha seçme hakkım var. Mavi. Koy. O mavi. Mavi. Aldı. Siyah.
Arkadaşlar kötü durumdayız. Hadi ya.
Ben bu siyah diyorum.
Para harcamak da istemiyorum.
Çektim. Turuncu. Turuncu. Bu mu turuncu?
Hayır, hayır, hayır.
Bu turuncu.
Merhaba.
Bir daha atıyorum. Yeşil. Mavi.
Kimse.
At. Turuncu.
Önünüzü tekrardan atacağım. Ben turuncuyu sevmiyorum. Siyah. Siyah. Bu ikisi siyah.
Evet. Bende de iki tane var. Evet.
Mavi.
İkinciyi seç.
Arkadaşlar 15 lira iyiydi.
Çek. Turuncu. Kırmızı.
Aldınız arkadaşlarımız.
Kırmızı. Hayır çektim ben onu.
Siz değilsiniz ama 18 lira daha iyi.
Turuncu. Bu turuncuyu da sarıymış o.
Evet.
Al. Bunu çekeyim mavi. Al.
Ha.
Mavi.
Şuna.
Mavi neredeydi?
İkinciyi çek. Aha buldum. Al, al o maviyi. At bir daha. Yeşil.
Yeşil. Bu yeşil.
Hadi yeşil bul. Sarı. İkinciyi seç. Siyah. Kırmızı. Kırmızı bulmam lazım. Kırmızı. Aha buldum. Kırmızı tekrardan. Yeşilmiş. Onu mu çekeyim?
Yeşil.
O yeşilmiş. Bu da yeşilmiş. At. Kırmızı seçtin. Al.
Yeşil. Siyah. Siyah bitti mi?
Buldun ya. Al. Bir daha at. Kırmızı. Evet al. Sarı.
Hayır, şimdi.
Bak buldum sarıyı. Siyah.
Şimdi.
Tamam bu mu?
Evet.
Hani siyahtı Deniz?
Yedi.
Hani siyah yok ki.
O zaman siyah iflas.
Siyah kalmamış. Siyah iflas başka çevireceğiz.
Siyah gelirse şey tekrardan çevirecek adam.
Tamam aç. Yeşil geldi bana. Yeşil buldu Deniz.
Ey. Şimdi.
At Deniz.
Yeşil.
Yeşil. Aha buldum. Bir daha at.
Tam anne tam götümde deme.
Evet. Mavi.
Mavi ne diyor? Mavi var ya. Çok var.
5.
Buldum mavi. Bir daha at Deniz. Yeşil. Bul yeşili. Sarı. Bir daha bak. Kaç. Bende sıra. Turuncu. Buldum.
Hadi be.
Turuncu.
Şimdi.
Buldum vallahi.
Kaç tane?
Siyah Yeşil.
38 50 lira.
Yeşil kaldı mı?
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Şu yeşil herhalde. Aha buldum vallahi değil mi? Sarı. Sarıyı bulduk. Mavi. Sende sıra at.
Turuncu. Turuncu yok. Bir daha at. Sarı ya da mavi gelmesi lazım Deniz. Mavi. Buldun. Bir daha at.
Şöyle yapacağım.
Sayı neredeydi?
Bir daha at.
7 2.
Sayıyı buldum.
Hoş geldiniz.
Bende sıra. Mavi. Sıra sende, at. Sarıyı bulan kazanır.
62. 8 lira.
Bende sıra. At. Sarıyı bulan kazanır.
10 liradan.
Bu sayı değil mi?
Evet.
10 liradan.
Sarı oğlum. Sarı, evet. Sarıyı bulan kazanır.
15 lira, 20 lira,
At Deniz.
Sayı neredeydi?
27 lira, 8 lira, 48 lira.
Zar tutma, at.
Turuncu mu?
Evet.
Şu anda bir ver ama.
Sayı neydi?
Sarı burada ya oğlum. At.
Yeşil. Bir daha.
Hadi bunu da sen kazan. Şimdi say. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sen say, ben saymayacağım.
18 tane. Dur şimdi.
Yani sen benim rekorumu da geçmişsin.
18 tane.
91 lira. 11 liradan
Hadi başlamadık.
24, 34, 43, 53, 75.
Benimki bitmedi. Benimki bitti değil mi?
Oh, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ve ben masada yok.
26, 37, 45, 53, 56, 66, 80 lira.
Diz anneciğim onları. Ayağım uyuştu.
Üstüne oturdum.
Hmm.
Balkon sokmayı.
Tamam.
Oh, hoş geldiniz.
Tamam, başlıyoruz.
Şimdi banyoya giriyoruz. Hadi Bulut kalk.
Ben videoyu 25. 2 dakika sonra kapatıyorum videoyu zaten.
Hadi kapat, hadi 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 hızlı.
Anne hadi oynayak biz oyunumuzu.
Şunu kapatsın da.
Anne hadi oynayalım.
Annem banyo zamanı bir el dedim. Kim kazandı?
Ben.
Öyle mi?
Hı.
Arkadaşlar devam ediyoruz videoya.
Ben ne diyorum?
Evet.
Şöyle hemen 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 hemen.
Ay. Her yana kazanan. Kazanan. Anne hadi oyun.
Kadının istediği tekrar istediği olur.
Duyunca. Siyah.
Arkadaşlar 10 dakika 10 saniye sonra falan kapatıyorum. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.
Anne hadi ya oynuyor.
Kapat.